Öncelikle bu anlamlı etkinliği organize etmemizde destek olan herkese ve zamanını ayırarak aramıza katılan siz değerli katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Sözlerimin başında Gazze'de çocuk, kadın, yaşlı demeden katliam yapan İsrail terör devletini naletliyor, Gazze'nin şanlı direnişini selamlıyorum. Başkenti Kudüs olan özgür Filistin'in bir an önce kurularak kardeşlerimizin huzur içinde yaşamasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli misafirlerimiz, girişimcilik sadece ekonomik bir kavramdan öte bir toplumu dönüştüren, yenilik ve ilerlemenin lokomotifi olan bir güçtür. Girişimci ruhu taşıyan her birey aslında bir toplumun geleceğini şekillendiren yeni fikirlerin ve çözümlerin öncüsüdür. Girişim İşadamları Vakfı olarak bizler bu bilinçle hareket ediyor, girişimciliği desteklemek ve teşvik etmek için çaba sarf ediyoruz. Vakıf olarak bizler girişimcilik ve ahilik kültürünün birleşmesinden doğan değerleri önemsiyor ve destekliyoruz. Bu minvalde belirli periyotlarla ahilik buluşmaları programları düzenliyor ve bizlere Anadolu'nun büyük bir mirası olan ahilik kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün burada girişimci buluşmamız programımızla girişimci adaylarımızın ilk kapısını çaldığı devletimizin en önemli kurumlarından biri olan KOSGEB'in Bölge Müdürü Hakan Demirci Beyefendi'yi misafir ediyoruz. Bu birlikteliklerin sadece bilgi ve deneyim paylaşımı değil, aynı zamanda yeni iş birlikteliklerinin, ortaklıkların ve fırsatların kapısını aralamak için de bir imkan olduğunu düşünüyorum. Bu etkinlikte KOSGEB aracılığıyla devletimizin girişimcilerimize sağlamış olduğu destekleri konuşacak ve bu konularla ilgili merak ettiğimiz soruları da yanıtlamış olacağız. Unutmayalım ki her girişim aslında büyük bir başarının tohumunu olabilir. Bu yüzden bugünkü buluşmamız sizlerin girişimcilik yolculuğunda önemli bir dönüm noktası olmasını temenni ediyorum. Son olarak bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Girişimci buluşmamız hayırlara vesile olsun. Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, bizler dedeleri reçberlik yapan, hayvancılık yapan ve çok az kısmı da memurluk yapan bir medeniyetin torunlarıyız. Rızkın onda dokuzu ticarettedir diyen bir toplumun maalesef ticareti en son plana bırakan bir topluluğuz.
Ticaret demek sadece para kazanmak demek değildir. Kültürünü yaymak, inancını yaymak anlamında ve kendisine de bilgi dağarcığına yeni bilgiler, yeni tecrübeler edinmek anlamında da ticaret çok önemlidir. Bu anlamda böyle bir neslin, yani memurluğu ya da efendime söyleyeyim askerliği ya da ticaret dışı faaliyetleri bir kenarda bırakıp ticaretle uğraşmayı ilke edinen sizleri tebrik ediyorum. Toplumumuz bütün bunlara rağmen, yani endüstrinin ıskalanması, transistörün bulunması, internetin bulunması, akabinde Endüstri 4.0 dedik, nesnelerin interneti dedik, nihayetinde geldiğimiz nokta bugün yapay zekayı konuşuyoruz. Çoğunu ıskaladık ama son dönemde hakikaten çok iyi ilerlemeler kaydettik. Bu anlamda devletimizin de çok ciddi destekleri var. Burada Hakan Müdürüm burada. İnsanımız, vatandaşımız, sanayicimiz, tüccarımız ticaretlerini arttırsınlar, üretimlerini arttırsınlar, ürettiklerini de ihraç etsinler diye muazzam destek veriyor. Biz de yakın tarihte Azerbaycan'a gittik. Sayın Müdürüm de desteklediler. Kendilerine burada tekrardan teşekkür ediyorum. Geç kalmış olmamız bir mazeret olabilir ama nerede başlarsak orada bir kârdır. Çünkü siz bir yere gitmediğinizde başkaları zaten gidiyor. Giderken kültürlerini götürüyorlar, eğilimlerini götürüyorlar, efendim zevklerini götürüyorlar. Yani sadece burada mal alıp mal satmak, para kazanmak değildir. Bu toplumların gelişmesi anlamında da çok önemlidir. Erbil'de bir iş gezimiz vardı. Orada bir İspanyolları gördük. Bunlar burada ne arıyor dediğimizde onlar da şunu söylemişlerdi. Yumurta satmaya geldiler dediler. Dedik ki ya İspanya'dan bir yumurtayı buraya getirmenin maliyetini nasıl olur filan. Yok dediler, onlar onu yapmıyor. Gidiyorlar Şırnak'ta, Siirt'te yumurtaları toplayıp getirip burada satıyorlar. Yani oturduğumuz yerde biz ticaret yapamayız ya da ürettiğimizi birbirimize satarak mümkün değil, ilerleyemeyiz. Bu topluluk üretmek zorunda, çalışmak zorunda. Biraz önce videonun başında ayet-i kerime vardı. Yani kişinin karşılığı ancak çalıştığıdır. Çalışmadan olmaz, üretmeden olmaz. Çalışmadan ve üretmeden güçlü olamazsınız. Güçlü olmadığınız zaman gücün medeniyet üretemeyen toplumların eline geçtiğinde ne kadar vahşi, ne kadar gayri insani olduklarını görebiliyoruz. Dolayısıyla bizim gibi toplumların kesinlikle çok çalışması lazım, çok üretmesi lazım ve de ürettiğini de dışarı satması lazım. Bu şekilde ancak bizim medeniyet üreten toplum olmamız hasebiyle de Ancak dünyaya huzur gelebilir. Biz böyle düşünüyoruz ki gerçekten böyledir. Bir de tabii ticaret yaparken yazılı kurallar önemlidir. Yazmanın ayıp tarafı yoktur. Biz söz verdik kardeşim tamam işte falan demek de olmuyor bu işler. İşi kuralına koymak lazım. Bir tane elektrik mühendisi bir şalter alıyorsunuz. Parmağım kalınlığında kataloğu var. Yani bir iş yaparken hakikaten tam yapmak lazım. En iyisini yapmak lazım. Ben burada vakitinizi fazla almak istemiyorum ama bir anımı anlatmak istiyorum. Yeni iş hayatımın başındayım. Bu arada ilk işim devlet memurluğu ama ayrılmayı kafaya koyduk. Babamıza da 6 ay sonra söyledik ayrılacağımızı. Çünkü baba böyle bir şey düşünüyorum desem diyecek ki devlet kapısı bırakılıp hiç insan böyle bir işe girer mi diyecek. Girdik. Allah'a şükür Allah da önümüze hep insanlar çıkardı. Ve 6 ay sonra babamıza böyle bir iş yaptığımı söyledim. Ama hala ziyaretine gittiğimde konuşmalarıma şahit oluyor. Ya diyor acaba keşke yine de memur mu kalsaydım diye de söylüyor 30 yıl sonra. Bunu da söylüyor. Anım şu şekilde, iş hayatımın ilk yıllarındayım. Bir uluslararası firmanın bir yatırım var Gebze'de. Biz de heyecanlıyız. Sizler gibi gençiz falan. Dedik ki bu işi alacağız. Hakikaten de çok uygun fiyata aldım. Firma İsveç, genel müdür Alman, yardımcı müdürleri Türk. Teklifi verdik. Dediler ki ilk üçe kaldınız. Çok sevindik tabii. İlk büyük iş hayatımız olacak, tecrübemiz olacak. Daha dediler haber vereceğiz. Daha yoldayken aradılar. Dediler ki Cuma günü, pazartesi günü gelin anlaşmanızı imzalayın, işe başlayın dediler. Hakikaten para kazanmayı ikinci plana atmıştık. En güzel şekilde bu işi yapıp teslim edip referans listemize iyi bir iş koymayı hedeflemiştik. İşi verdiler. Aslında fabrika genel müdürünün Alman olan da elektrik mühendisi olması hasebiyle projede bir miktar onların lehine olabilecek değişiklik önerdim. Çok hoşuna gitmişti. Kabul etti. Bizim Türk müdür yardımcılarının itirazına rağmen kabul etti ve biz bu anlamda da onların onayları doğrultusunda aslında zarar edebilme ihtimaline rağmen biz iyi bir parayla o işten çıktık. İşin sonunda gittiğimizde Türk müdürler bana şunu söylediler. Dediler biz size işi niye verdik biliyor musunuz? Dedim fiyatım en ucuzdur ondan. Yok dediler asla öyle değil. Reinhard dedi ki O adamın parmağında gümüş yüzük var. O adam ilkeleri olan bir adam. Bu adama bu işi verin, bu adam bu işi yapar demişti. 30 yıl oldu, hiç de unutmadım, hiç de aklımda çıkmıyor. Hepinize hayırlı, bereketli kazançlar diliyorum. Dijitalleşme çok önemlidir. Herhangi bir işletmeniz ne olursa olsun dijitalleşmeyi pas geçmeyin. Biz 30 yıllık mühendisim, her işi dört dörtlük yaptığımı düşünüyordum. Benim oğlum da elektrik mühendisi. Genç, yeni, tecrübesiz diye düşündüğüm bir insanın aslında benim yaptığım çok doğru diye bildiğim çok işin çok da yanlış olduğunu bana ispatladı. Bu anlamda çünkü neden? Dünyayı daha iyi takip ediyorlar, dünyayı daha iyi izliyorlar ve bunu da hayatlarına akuple ediyorlar. Ben toplantınızın hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Küresel sermayenin egemen olduğu bir ticaret hayatının içerisindeyiz. Aynı zamanda rızkın 9/10'u ticarettedir. Eyvallah. Ama medeniyet değerlerimizi koruyarak, medeniyet değerlerimize sadık kalarak, biraz önce Abdurrahman Başkan'ın dediği o yüzükteki ilkeleri koruyarak ayakta durmak ve hayata geçirmek için de neler yapılması gerekiyor? Hiçbir şey takdirin ötesine geçmeyeceği kesin. Dolayısıyla biz de takdirin ötesini aramayacağız. Ama o ilkeleri koruma konusunda da azami gayret ve çaba göstereceğiz. Bazen camiamızda ya çok çok kazanayım ama çok çok kazanırken de bazı ilkelerden taviz vereyim arayışları oluyor. Halbuki Allah bazen Alparslan'ın azlık ordusunu çoğa galip getirdi. Peygamberin Uhud'da, Bedir'de azlık sayısını çoğa galip getirdi. Az kazancın nelere mal olacağını veya çoğa nasıl galip geleceğini tabii ki takdir eden ediyor. Ama biz ne yapmalıyız? Bu medeniyetin çocukları olarak, bu tefekkür sahipleri olarak biz durmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan koşturmalıyız. Yenilikleri aramalıyız. Meşru dairede, helal ölçüde ne yapılması gerekiyorsa onu yapmalıyız. Birkaç gün önce kahrolsun İsrail, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Siyonizm, bu bizim en temel kaidemiz. Çünkü Tebbet suresinde de Ebu Leheb'i sadece eli kırılsın, hanımını da cehennemde odun olsun diye bir yorum, meal olarak algılarız. Halbuki o gün Tebbet suresi bir sembol olarak Ebu Leheb'i kullanmıştı.
Sermayenin, küresel gücün, emperyalizmin temsilcisiydi o gün Ebu Leheb ve Tebbet suresi de bugünün karşılığı olarak kahrolsun Amerika, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Siyonizm demekti. O gün çünkü ayetler kıyamet sabahına kadar canlı ve diri. Öyleyse biz o gün verilen mesajı kıyamet sabahına kadar yaşatacak bir algıyı o yaşayan Kur'an'dan alıp yaşatmamız gerekiyor. Bu duyguyu hiçbir zaman yok etmemeliyiz. Burada da Elon Musk birkaç gün önce Gazze'ye yardım açıkladı. Gazze'ye iyi niyet, insani duygular açıkladı. Ama dünden bugüne de ne oldu? Çark ettirildi. Halbuki küresel sermayenin makro ölçekteki temsilcileri Elon Musk'a bile pardon dedirttirdiler ve pardon demek zorunda kaldı. Ama bu şu demek değildir. Her şey bir tarafa, Gazze'deki El Gassam askerinin duruşu başka bir tarafa. İşte azlık çokluğa ne zaman nasıl galip geleceğinin takdirini Rabbimiz şey yapar. Belki orada 1000 tane mücahit, binlerce İsrailli ve onların arkasında duran tüm Siyonizm ve tüm Haçlı ordularının gücüne, kuvvetine karşı duruş ortaya koydular ve onların kalpleri korkudan tir tir titriyor. Sabah uyanacak mıyız diye korkuyor İsrailli ve İsrail'in divaneleri ve avaneleri. Öyleyse <laughs> bize düşen görev durmadan, yorulmadan koşturmak, koşturmak, koşturmak. Amerika'da bir Elazığlı bir kardeşle tanışmıştım. Gitmiş oraya ve bir yoğurt işine girmiş. Amerika'da bugün yoğurt üretiminin %60-70'lerine hitap ediyor. Büyük bir ciroya ulaşmış. Tabiri caizse bir ceketiyle varmış. Balık halinde çalışmış, orada çalışmış, burada çalışmış. En sonunda da yoğurt işine girmiş. Ya burada yoğurt gider demiş. Şimdi Amerika'da büyük bir iş adamı sınıfında, belli bir ölçüde iş adamı sınıfında. Fakat sorduğumda hayatını nereden başladın, nereden bitirdin? Sadece dedi yorulmamayı hedefime koydum dedi. Bıkmamayı, usanmamayı, daima yeni şeyleri denemeyi, aramayı kendime düstur edindim. Onun peşinden koştum. Dolayısıyla hayallerinin, hedeflerinin, gayesinin, ülküsünün, kızıl elmasının peşinde koşan hem bireyler, hem toplumlar, hem milletler eninde sonunda galibiyetini ilan ederler. Bu milletin evlatları Anadolu topraklarına girerken karşısında bir imparatorluk vardı. Doğu Roma İmparatorluğu vardı. Medeniyetiyle yüzyıllar boyunca bu topraklarda kurduğu bir sistem vardı. Ama o inanmış Adamlar, inanmış yürekler bu toprakları fethede ede ta ki biraz önce <clears throat> Selçuk Bayraktar'ın dediği Fatih İstanbul'u fethederken Şahin topunu icat ederek fethetti. Kendisi inanmıştı, adanmıştı. Resulullah'ın muştusuna kendisini feda etmişti. Tıpkı 83 yaşında Eyyub el Ensar'ı peygamberin muştusuna ermek için o 83 yaşında yollara revan olup 3300 kilometre yolu gelip İstanbul surlarında, İstanbul'da hayatını feda etmiş. Niçin geldi? Sadece ve Resulullah'ın o ne güzel komutan, o ne güzel asker duygusuyla, muştusuyla tanışmak için Eyyub el Ensar'ı geldi. Aynı şekilde o muştuya ulaşmak için yüzlerce komutan o surları yıpratmaya çalıştı. Birçok Emevi sultanları, Arap komutanlar, Osmanlı ve nihayetinde Fatih Sultan Mehmet. Adanmışlık vardı ama aynı zamanda da bilim ve teknolojideki en ileri seviyeyi de yakalayarak fetih muştusunu sonlandırmıştı. O zaman bize düşen görevde bugün Selçuk Bayraktar'ın yaptığı gibi İHA'sıyla, SİHA'sıyla, Kızıl Elması'yla ve gelecekte çok daha ileri teknolojik ürünlerle bu milleti tanıştırıp evlatlarımıza bu mirası bırakabilirsek bu neslin, bu dönemdeki neslin en büyük vazifesi bu olacaktır. Çünkü tarım toplumundan makineleşme seviyesinin gittiği hız 10 kilometre, 20 kilometre, 50 kilometre hızla geliyordu 1780'lerden itibaren ama artık son 20 yılda öyle bir hızlandı ki artık hızını kendi yazılımını yazan bile yetişemez durumda şu anda. Fakat bizim evlatlarımız, inşallah torunlarımız bu hızı daha da ileriye taşır ve bir gün yeniden tüm medeniyet değerlerimizin hayata geçirildiği, tüm mefkurelerimizin yaşandığı ve bütün şüpheli işlemlerden uzaklaşılmış ve bütün helal haramların ayrıştığı, yerli yerine oturtulduğu, şüphe ve gaile çekilmeyen bir ortamı bizim evlatlarımıza, torunlarımıza Rabbim nasip eder. Duasını eksik etmemek kaydıyla ticaretimizi yaparsak inşallah Rabbim bize olmazsa da torunlarımıza Gazze'nin fethini de yaşatacaktır. Bize olmazsa da ya evlatlarımıza ya torunlarımıza Gazze'nin fethini gösterecektir. Çünkü bu milletin bu anlamda tarihi bir sorumluluğu ve görevi vardır. Asla kaçamaz. Dolayısıyla bu Bizim elimizle olmazsa inanan insanların eliyle mutlaka olacaktır. İnşallah o sadakat sahibi inanan evlatlar yine bizim torunlarımız, evlatlarımız olur diye dua edip Rabbim orada hayatını kaybedenlere gani gani rahmet eder, cennetiyle muamele eder ve başarıyı da en kısa zamanda onlara da ve tüm ümmeti Muhammed'e de yaşatır diyorum. Toplantıyı düzenleyen tüm kardeşler, emeği geçen kardeşlerimize de şükranlarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Yolumuzu, bahtımızı hep beraber açık eylesin diyor. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.
Sayın Belediye Başkanım, Ticaret Odamızın Başkanı, İBİB'imizin Başkanı, üniversitemizin değerli temsilcisi, kıymetli hocam, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ev sahipliğiniz ve davetiniz için de teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi KOSGEB, daha önce KOSGEB'den girişimcilik desteği almış kişileri aranızda görüyorum. Mutluluk bundan da duyuyorum tabii ki. Ama şöyle hiç KOSGEB bilmeyen, yani KOSGEB nedir diye bilmeyen var mı? Böyle biraz sohbet ortamında, çünkü rakamlardan bahsedeceğim, canınız sıkılacak biliyorum. Şöyle hiç KOSGEB'i bilmeyen var mı? KOSGEB nedir ya bu KOSGEB? Niye geldi falan? Yok değil mi? KOSGEB Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme İdaresi Başkanlığı aslında. Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na bağlı. Mehmet Kacır, Fatih Kacır Bakanımız şu anda bakanlığına bağlı bir kurumuz biz. Devletin bir kurumuyuz. Bir gün genç arkadaşımızın bir tanesi sordu. Herkese parayı veriyorsunuz dedi. Nereden geliyor bu suyun kaynağı diye. <laughs> Biz de dedik ya biz devlet kurumuyuz. Peki dedi, o zaman dedi sizin ne faydanız var bu işten? Hani devlet olarak niye işletme kurduruyorsunuz? Bizi şimdi devlet olarak da bizi bu sefer arkadaş sorguluyor. Genç bir arkadaştı. Lisede bunu anlatıyordu. Dedim ki şimdi devlet bir işi kurduruyor. Peki bu işletme sizce ne yapıyor? Diyor adam para kazanıyor diyor. Niye devlet bunun içerisinde yer alsın böyle bir şeyi? Ama istihdam yaratıyor, vergi veriyor ve kendisi girişimci olduğu zaman işsizlerden bir kişiyi işli tarafa geçiriyor, bir kişiyi daha mutlu ediyor, mutsuzlardan bir kişiyi mutlu tarafa geçirmiş oluyor. Ve bu düşünebiliyor musunuz? Bir kar topu gibi bu girişimcilik ekosistemi büyüyerek aslında devletin yapamayacağı bir şeyi girişimci başarıyor aslında burada. İstihdam sağlıyor, ekonomi büyütüyor ve kendisini istihdam ediyor. Ve vergisel olarak, SGK'sal olarak da KOSGEB'in dışında kamu kurumlarına da bir gelir sağlamış oluyor. Bu anlamda ben aslında önemli gördüğüm konulardan bir tanesi genç girişimcilerle alakalı özellikle bunu anlatmak istiyorum. Genç girişimcilerimizle ilgili bizim özellikle yeni dönemde şöyle bir planımız var.
Başkanım siz de biliyorsunuz bölgemiz sanayi anlamında çok gelişmiş bir bölge. En önemli soru sanayi nereye gidecek? Sanayinin gittiği noktada ise gençlerin tavrı çok önemli. Biz her gittiğimiz işletmede, başkanım da bilir, istihdam problemi var. İş bulamıyoruz. Neden? Çünkü gençlere uygun işler artık yapmamız gerekecek. Bu da başkanım biraz önce söyledi, dijitalleşmeden geçiyor aslında. Özellikle 2000 sonrası doğumlular için bilgisayarsız bir hayat düşünülemez. Yani onlar bilgisayarla doğdular. Dijitalleşmeyle doğdular, elektronikle doğdular. Siz bir kalite kontrol onlara yaptıramayabilirsiniz ama görüntü işlemeyle kalite kontrolü bir arada yapabilen bir robotu programlama konusunda bu arkadaşların çok kabiliyetli olduğunu göreceksiniz. Ama bunu biz şu anda çok hani başkanımın söylediği gibi çok anlayamayabiliriz. Onun için girişimcilik anlamında özellikle gençlerden benim ricam cesaretli olsunlar, girişimcilik desteklerinden faydalansınlar. Ben şimdi burada iki tane destek programından bahsedeceğim. Geleneksel girişimcilik ve ileri girişimcilik olmak üzere. Geleneksel girişimcilik biraz daha imalat dışı sektör olarak aklımızda kalabilir. İleri girişimcilik ise imalat ve yazılım sektörü gibi düşünebilirsiniz. Bizim amacımız girişimcilerin kurduğu yeni işletmelerin hayatta kalma oranını arttırmak. Bu nasıl yapılabilir? Bir işletme kuruldu. Bunun hayatta kalma şansını nasıl arttırabiliriz diye biz kendimize soruyoruz. Bunun sizce nasıl yapılabilir? İşletme kuruldu. Bunun devam etmesini istiyoruz. Çünkü bakıyoruz ki işletmelerin büyük bir kısmı, batanların en önemli kısmı ilk 3 yıl içerisinde batıyormuş. Bu 3 yıl çok kritik bir süre. Bu 3 yıl içerisinde batmamaları için neler yapılabilir diye biz düşündük. Para bunun çok küçük bir kısmı aslında. Bir destek veriyoruz, parasal bir destek veriyoruz ama bence daha önemli kısmı girişimci işini kurmadan önce onu uygulamalı girişimcilik eğitimi diye bir eğitimle tanıştırıyoruz. Burada ise plana dayalı iş kurma fikrini ona baştan veriyoruz. Ve iş modeli, iş planı dediğimiz özel bir formu hazırlamasını ondan istiyoruz. Bu ilk etapta size de garip gelebilir. Ya adam girişimci, niye gidip de bir form hazırlayacak, iş planı nedir? Hadi girişse ya adam bir an önce başlasın işine. Bununla ilgili de çok ciddi üniversiteler tarafından araştırmalar da yapılmış. Ben de KOSGEB'de işte uzman, uzman yardımcısı kademeleri var. Bununla ilgili bir tez hazırlarken birkaç kişi de gördüm. Buna direkt karşı çıkan tezler de var. Girişimci hemen işini kurmalıdır, iş planı kesinlikle hazırlanmalıdır diyenler de var. Fakat plana dayalı iş kurup da batanların sayısı çok az.
Bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Çünkü başa baş noktası analizlerinden tutun da siz ileride yapacak olduğunuz işlemlerle alakalı bir fikriniz baştan olduğu zaman bunu kağıda döktüğünüzde bakıyorsunuz ki kendi kendinizi sorgular duruma geliyorsunuz. Bu size çok önemli bir artı sağlıyor. KOSGEB aslında ilk etapta bu parayı veriyor ama bu paranın altında daha büyük bir gaye olduğunu da ben size açıklamak istiyorum. Size öncelikle bir plana dayalı iş kurma fikri nasıl olmalı bunu öğretiyoruz. Daha sonra bu siz iş planını hazırladıktan sonra ileride kamu kurumlarından biraz önce başkanım bahsetti. Yurt dışı iş gezisi desteği alacaksınız. Ar-Ge destekleri alacaksınız. Dijitalleşme destekleri alacaksınız. TÜBİTAK'a başvuracaksınız. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'na, bir sürü kamu kurumuna, belki uluslararası bir proje yapacaksınız. Avrupa Birliği'nden hibe fonlar alacaksınız. Bunlar nasıl olacak? Bunların tamamı sizden benzer formlar isteyecek. Bunun için KOSGEB baştan diyor ki ben bu formlara bir aşina yapayım bunları. Çünkü iş kuruyor ve ileriki aşamalarda bu formların benzerlerini sizden zaten kurumlar ilgili bir yerlerde sizden zaten istenecek. Bunun için biz burada ta baştan bu işe sıkı tutma peşinde gidiyoruz. Şimdi biz destek olarak kuruluş desteği, performans desteği ve sertifika desteği olmak üzere geleneksel girişimcilere 65.000 TL'ye kadar destek sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi işletme kuruluyor. İşletme kurulurken program, tabii burada işletme kuruluş aşamasını şöyle anlatayım size. Öncelikle biraz önce bahsettiğim eğitimi alıyorsunuz. Eğitimi aldıktan sonra eğer işletmenizi kurarsanız KOSGEB'in desteğinden faydalanabiliyorsunuz. Bu çok kritik bir soru. Öncelikle uygulamalı girişimcilik eğitimini alıyorsunuz. Daha sonra da işletmenizi açıyorsunuz. Burada anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Bu da çok basit. Tamamen online bir eğitim. E-Devlet üzerinden size veriliyor. E-Devlet'te bu eğitimi tamamlayan herkes kendi TC numarası üzerinden sertifikası tanımlanıyor. Onun için bu da çok basit bir eğitim olarak işletme kurulduktan sonra iki şekilde işletme kuruluyor. Bir tanesi ticaret odasına kaydolarak ya da direkt vergi levhası alarak Gelir İdaresi Başkanlığı'nda şahıs işletmesi ve limited şirket diyoruz biz bunlara. Şahıs şirketi kurarsanız 5000 TL, sermaye şirketi kurarsanız 10.000 TL size işletmenize hemen ödeme yapıyoruz. Performans desteği ise burada gördüğünüz gibi birinci ve ikinci yılda çalıştırdığınız kişi sayısına göre bir destek veriyoruz. SGK hizmet listenizdeki 4 A'lı sayılarını topluyoruz. Tahakkuk eden prim gün sayısına göre bir ödeme yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi o gün sayıları eğer 180-539 arasıysa 5000, işte 540 1079 arasıysa 10.000, 1080 ve üstü ise de 20.000 TL olmak üzere burada size destek verebiliyoruz.
İkinci performans döneminde de aynı şeyler geçerli. Böylece toplamda 65.000 TL'ye kadar destek sağlıyoruz. Fakat bence bugünün konusu ileri girişimcilik destek programından size bahsedeceğim. Teknolojik girişimleri biz burada destekliyoruz. Yazılım ve imalat olmak üzere. Bu ileri girişimcilik destek konularına giriyor. Ha bunu net bir şekilde nasıl ayırıyorsunuz derseniz NACE kodu dediğimiz Uluslararası Çalışma Örgütü'nün belirlemiş olduğu meslek kodları var. Siz de yarın öbür gün Ticaret Odası'na, Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuru yaptığınızda ne faaliyet göstereceksiniz diye sorduğunda o NACE kodlarını yazacaklar sizin vergi numaranıza buradaki ticaret odasındaki. O NACE kodlarını biz zaten sınıflamışız. Bizim sitemize girdiğinizde o NACE kodları üzerinden işletmenizin hangi NACE koduna göre hangi desteği alabileceğini zaten baştan biliyor olacaksınız. Hatta bence oraya bakın, ondan sonra işletmenizi kurun. Desteği ne kadar alacağınızı oradan net bir şekilde görebilirsiniz.